Evde birazcık kıymam var ve bununla bir tepsi yemeği yapmak <laughs> istiyorum diyorsanız bu tarif tam size göre. Malzemelerimiz domates, kapya biber, çarliston biber, sarımsak, patates ve tabii ki kıyma. Doğradığım bütün sebzeleri ve kıymayı tuz, baharat ekleyerek bir kapta karıştırıyorum. Salça da koymuştum, onu söylemeyi unuttum. 1 yemek kaşığı domates salçası ve 1 tatlı kaşığı kadar da biber salçası koydum. Son zamanlarda sıvı yağ, yani ayçiçek yağına karşı bir nefret beslediğim için karışımın içerisine biraz zeytinyağı gezdirdim. Ayrıca fırın tepsisinde zeytinyağı ile yağladım. Ben artık piştikten sonra tadını almamaya başladım. Belki alıştığım için, belki de gerçekten piştikten sonra tadı gelmediği içindir, bilmiyorum. Sonrasında birer kaşık da tereyağı koydum tepsinin belirli noktalarına. Daha da lezzetli olsun diye tabii. Biraz sebze doğramak dışında bence hiçbir zorluğu olmayan bir yemek. Ayrıca çok lezzetli. Tabii ki lezzetli olmayan tarifi de sizinle paylaşmam. Denerseniz afiyet olsun.